Hepinize merhaba vensilerim. Videoyu böyle siyah ekrana girmek istemezdim ama size bir şey söylemek isterim. Bu kanal arkadaşlar benim için çok önemli bir kanaldı. İlk kanalımdı. Yani kapanmasını, yani kapanmadı ama benden yani Gmail'in falan gitmesini hiç istemezdim. Yine bir şey söylemek isterim. Belki inandırıcı gelmez ama bugün olsa yani bu kanal için neler yapmazdım bilemezsiniz. Yani deseler ki yani Vensi şu 1K'lık hesabını bize ver, sana şu eski kanalını veririm deseler yemin ederim size yapardım yani. Bu kanalı, yani bu kanal dedim de kanalımı o kadar seviyordum ki. Yani şu an olsa yine verirdim tabii ki de. Bir kanalın hiç önemi yok. Yani benim için önemli olan abone değil. Bende bıraktığı etki çok güzeldi. Yani bilmiyorum, bu kanalı kurtarabilirsem yani belki bugün yine deneyeceğim. Belki kurtarırsam kurtarırım ama gerçekten diyeceğim şey bu. Çok önemli bir kanal benim için ama her neyse, size izleyin.
Herkese selam vensilerim. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün video fikrim olmadığı için eski videolarımı izliyorum. Arkadaşlar uzun zamandır, yani canlar hariç, çoğunlukla şu eski kanalıma bakmıyordum. Yani yaklaşık bir yıl oldu diyorum. Evet, zaten bir yıl oldu, şöyle göstereyim. Videolardan anlayabiliriz. İlk <laughs> yanlar, evet, bir yıl olmuş yani tam olarak. Bugün yine kanalımdayım. Ay. Anladığınız gibi arkadaşlar bugün ilk videolarımı izleyeceğim. Yani bilmiyorum, video fikrim olmadığı için kendimi şu rezilliğe <laughs> katmak biraz saçma ama her neyse. Şimdi ilk başta bir şeylere falan bakmak istiyorum. 320 aboneyim. Kapanınca çok üzülmüştüm ama neyse, geçti gitti, artık bir kayım daha önemli. Şu banner yani bilmiyorum. O zamanlar şu yazı tiplerini falan hiçbiriyle hiçbir bilgim, alakam falan yoktu. Ne bileyim şu kullandığım yazı tipleri falan. O zamanlar arkadaşlar Piskart'tan yazı tiplerini kullanıyordum. Yani böyle yapmışım. Yani normal bir şey geldi. Çünkü hani böyle daha farklı bir tarz kullanmışım. Ama şu etraftaki Toca Vensi'nin yazısını, şu beyaz şeyini biraz daha inceltebilirdim ama bilmiyorum. Şu anda hoşuma yani gidiyor. Ama ben çoğu kez böyle bannerdir, profil falan değiştirdim ama yani bir şey olmaz. Kötü bir halle bıraktık ama bakın profil. <laughs> Ya Rabbim. Ya biz çok güzel arkadaşlar profiller yapmıştım ama en son bu kaldı. Demek ki kaderim buymuş ama yine çok seviyorum bunu. Saç editim yani <laughs> yüz editim yani gözüm hala değişmemiş ama şu anda kirpiklerimi biraz daha uzatıyorum.
Ağzım. O zaman ağız çizmeyi bilmiyordum ama şu anda ağzıma karışmıyorum. En iyisini yapıyorum bence. Şöyle bir tarz yapmaya çalıştım. Yani yine iyi yine hani kötü değil. Ve o zamanlar yine saçım aynıydı. Sadece saçımın rengi farklıydı. Kahverengiydi. Ben aslında karakterimi gerçek hayattaki karakterime benzetmeye çalışmıştım. Ben gerçek hayatta saçımı hep bağlarım arkadaşlar. Yani çok az açık bırakıyorum ama bazen alttan bazen üstten topluyorum ama çoğunlukla üstten bağlıyorum saçımı. Yani at kuyruğu yapıyorum. Yani o zamanki karakterim böyleydi. Zaten bu kanalın kapanınca şeye geçmiştim. Sarı saça geçmiştim. Her neyse, burada bu arada topluluklarım açık değildi. Onu da söyleyeyim. Şöyle son videomu açalım mı? Evet, bence açalım. Şimdi arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Videoyu açtım ama ben çoğu kez şey yaptım, yani intro yaptım. Şu anda hiç yapmıyorum bu arada. Yani intro çoğu kez değiştirdim. O yüzden <laughs> her videomda farklı intro var. Her neyse açalım bakalım intromuz nasılmış. Sesi ayarlayayım. Çok fazla açık olmasın. Şöyle iyi. Evet ve şu InShot yazısını da çıkarmamışım. Aferin bana. <laughs> Aa, bir dakika, çok hızlı geçti ya. Şu editimi hatırlıyorum. Bir dakika. Ama şu editimi çok iyi hatırlıyorum. Hatta bunun profili yapmıştım o zamanlar. Ya gözüm niye hep aynı ya? Ben gözümü bir türlü değiştiremem ama seviyorum. Her neyse. Aa. <laughs> Her neyse arkadaşlar, şimdi açıyorum. Yine şu etraftaki yazıları kalın yapmışım.
Ya ama bir dakika, ben şimdi burada videoya başlayacağım ve sen ne diyorsun? Ya bir gider misin Allah için ya?
<laughs> Ay çok iyi hatırlıyorum bu videomu. Burada biraz hızlı konuşmuştum. Ve şuraya keşke şurasını kırpsaydım. Böyle video başlayacağım gelmiş bir şey falan diyordu galiba ama bilmiyorum. Zaten sonradan gelecek bu adam. Başlatıyorum.
S, ses 1 2 1 2 ses A B A B C C D E E E E.
2 S, V, A, B, D. Hatırlıyorum bu arada. Neyse izleyelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tanıtım videosu çekiyorum.
Çok hızlı konuşuyorum ve şu ankine göre samimi geldim. Her neyse açalım.
Evet arkadaşlar, bilmiyorduk sanki. Ama bunu tanıtım videosuna geçmeden önce biraz havalı olalım değil mi?
Bu zamanlar arkadaşlar biliyor musunuz benim prime dönemlerimdi. Videolarım çok izleniyordu. Çok benim de yaklaşık bir iki aya yakın. Ama bu zamanlar yani ben bendim diyebilirim. Yani tamamen hiçbir değişimim yoktu. Hep aynıydım biliyor musunuz? Nasılsam hep öyle davranıyordum. Ama şu kanalıma geçerken arkadaşlar hani şu anda aynıyım ama ne bileyim nasıl desem biraz daha değişim var yine. Ama burada tam bendim. Ve sesim hala aynı gibi düşünüyorum ama orada biraz daha ince olabilir. İzleyelim neyse. Çok konuşmayayım.
Biraz havalı olalım.
<laughs>
Evet arkadaşlar, her neyse videomuza dönelim. Ben Vensi, yani Toca Vensi.
Aa.
Toka Tuber'ım. Evet arkadaşlar, ben bir Toka Tuber'ım ve sizi çok çok ama çok...
Toka Tuber'ım. Evet arkadaşlar, ben Toka Tuber'ım.
Her neyse videomuza dönelim. Ben Vensi, yani Toca Vensi. Toka Tuber'ım. Evet arkadaşlar, ben bir Toka Tuber'ım ve sizi çok çok ama çok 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 seviyorum.
Oo.
Bana abone olmayanları da çok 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 seviyorum. Çünkü onlar benim bir tanem. Evet Vensilerim, şimdi tanıtım videosu çekiyoruz. Beni tanıyanlar vardır. Yani
Bir dakika, ben silerim diyormuşum, tamam. Ben bir yere demiştim, acaba orada ben silerim diyor muydum? Artık ben silerimsiniz, değiştirmiyoruz ya. Ne kadar sade gelirse gelsin siz ben silerim. Ben silerim. Her neyse devam ediyoruz. Ben silerim.
Açıkçası 190 kişi beni tanıyor.
Bir dakika. <laughs> Oha oha. Şunu hatırlıyor musunuz? Şu Azerbaycan ve Türkiye destek için şey yapmıştık. Bakın demiştim, profilimi yapmıştım. Ya banner, ya bannerim çok seviyordum biliyor musunuz? Bakın şöyle şu ünlemi katıyordum. Öyle bir havalı. Şunu katıyordum. Of of. Ve. Bakın açıklamam değişmemiş. 15 video. Benim her zamanki gibi az videolarım var. 197 abone. 200'e yakın. Biliyor musunuz arkadaşlar, benim 200. abonem Softy'den gelmişti. Toka Softy. Belki gösterim, çok mutlu olmuştum. O zaman farkında bile değildim yani. Softy'ye o kadar ne diyeyim alakamı tanımıyordum. Ama 200. abonem Softy'den gelmişti. Her neyse açıyorum.
Evet arkadaşlar, 190 aboneyiz. Çok teşekkürler ama çok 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 teşekkürler.
Çok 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 çok.
Yani sizi çok seviyorum.
<laughs> Teşekkür.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki 190 aboneyiz. Yani tekrardan çok teşekkürler. İnşallah 200 aboneye ulaşırız.
Teşekkürler.
Çok seviyorum sizi.
O zamanlar biliyor musunuz bana çok fazla geliyordu, ne bileyim 100 abone olmuş ben dedim wow en ünlü. <laughs> O tip şeyler olmuştu işte, hani bilmiyorum 100 abone bana fazla geliyordu. Şimdi 1K'yım. Bilmiyorum o zamanlar yani bir yıl önce yaklaşık, zaten 10 ay yani bir yıl diyebiliriz. Bir yıl önce şu an olduğumu bilseydim hiç bilmiyordum biliyor musunuz? Bir gün böyle yeni kanalım kapanacak, 1000 abone olacak hiç bilmezdim biliyor musunuz? Ama oldu işte. Teşekkür ederim. Çok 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 çok.
Şimdi arkadaşlar ben Vensi. Bir anne rolündeyim.
Aa, anne rolü. Ve <laughs> ben anneyim arkadaşlar.
Eşim Luca.
Artık kızım olacak. Kızımı toplu atacağım bu videodan sonra. Bekleyin. <laughs>
Biri benden mi bahsetti?
Aa bir dakika, duymadık.
Evet, 200 aboneye ulaşırız. Çok seviyorum sizi. Şimdi arkadaşlar ben Vensi.
Şöyle zaman.
Bir anne rolündeyim. Eşim Luca. Biri benden mi bahsetti?
Oo Luca.
Evet, ta kendisi Luca burada. Merhaba Vensiler. Evet arkadaşlar, devam edelim. Kızım Lucy.
Lucy gel Lucy.
Biri benden mi bahsetti? Oo. Ya
Durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Kardeşim odaya girdi. Her neyse.
Ablacım öyle değildi ki. Ya git.
<laughs> Bu adamı çok zorbalık yapmıştım. <laughs> Neyse.
Ve oğlum Lumi. Merhaba. Evet arkadaşlar, benim ailem 4 kişilik bir aile ve ben ailemi çok seviyorum.
Ya. Mutlu aile tablosu.
Çünkü onlar da beni çok seviyor. Çünkü benim ailem.
<laughs> Oğlum o zaman ne kafadaydım bilmiyorum. Komik bir video olmasını istemişim ama bir dakika anlatıyorum. Diyorum ki ben ailemi çok seviyorum. Çünkü onlar <laughs> beni çok seviyor. Birbirimizi çok... <laughs>
Evet arkadaşlar, siz de benim ailemsiniz. Gittikçe.
Evet arkadaşlar, sizler de benim ailemsiniz. Gittikçe çok büyük bir aile oluyoruz.
Ama gittikçe çok büyüyoruz.
Tebrikler Vensi.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Yani hepinize görüşmek isterim. Ama maalesef belki böyle bir şey olamaz.
Aa.
Zaten görüştüğüm arkadaşlarım da var yani kankalarım.
Şimdi diyeceğim.
Yani çok iyi bir dostluğumuz olanlar da var.
Kanka.
Yani onlara da buradan selam
Burada Sunny'den bahsediyorum bu arada. O zamanlar bir Sunny diye kankam vardı. Çok severdim ama sonra işte kavga ettik. Bir kız eski çok kötü kavga etti. Yani böyle küfür, ana baba küfür eden kızla yine barıştı ve beni sattı bu sefer. Küsmek zorunda kaldık. Neyse.
söylüyorum. Bence onlar kendilerini biliyor. Bilenler aşağı bir kalp göndersin. Evet arkadaşlar, şimdi benim bazı videolarıma yorum geliyor. Arkadaş olalım mı? Arkadaşlar ben zaten beni takip edenler herkesle arkadaşım. Çünkü onlar benim ailemden bir üyesi. Neden onu tanımayayım ki?
Yani.
Yani o yüzden herkesle arkadaşım.
Evet. Evet.
Ama dostum değiller, kankam değiller. Yine de benle
Ne güzel açıklamışım ya. Ne güzel açıklamışım.
kanka olmak isteyenler de yazıyor. Yani mutlu oluyorum. Ama maalesef biliyorsunuz ki herkes
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bence bu video yeter bu kadar. Çünkü arkadaşlar yani bu video bana şu an kusursuz gibi bir şey geliyor. Hani böyle biraz şeyli bir şey yok ama güzel videoydu. İzlemenizi tavsiye ederim. Şimdi ben farklı bir videoya geçeyim diyorum. Çünkü bu kusursuz bir video. <laughs> Geçelim. Ve bir şey de diyeceğim. Bakın 59 like falan almış. Evet arkadaşlar, yeni videomu açtım. Bu 8 dakikalık hamileyim. Bunun girişinde o kadar zorlanmıştım ki 10 kere belki çektim. Introm değişmemiş. O yüzden şöyle açıp hızlıca geçeceğim.
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey açıklamak
Ya Big Family House. Ben bu evi çok seviyorum. Hep bunu kullanıyordum. Ama belki 20 kere bu girişi çektim. Neyse.
umuyorum. Çünkü çok önemli bir şey açıklayacağım.
Biliyor musunuz o zamanlar 300 aboneye çok tanınıyordum biliyor musunuz ya? Herkes Vensi Vensi diye dolaşıyor. <laughs> Şaka yapıyorum ama yine öyle işte anladınız ya.
Bilmiyorum. Sizin için güzel
Bir de bunu ne için söylediğini de bilmiyorum. Neyse izleyelim.
bir şey olabilir. Zaten benim için de güzel bir şey ama uzun lafın kısası arkadaşlar, ben hamileyim.
Oha!
Evet
Oğlum bu zamanki edit yeteneğim şimdi niye yok? Hele arka müziğin gerilimi peki. Abi ya.
arkadaşlar, yanlış duymadınız, ben hamileyim.
<laughs> Korku filmi katmışım neyse.
Yani bilmiyorum, çok ani oldu. Yani bilmiyorum, pek hazır değildim yani anne olmaya. Mutluyum. Bilmiyorum hangi duyguda olduğumu şu an hiç bilmiyorum. Sadece <laughs> bilmiyorum yani anlatılmaz yaşanır arkadaşlar böyle bir şey. O yüzden
Bu videoyu nerede çekmişim biliyor musunuz? Şu an oturduğum yerde. Yani masamda. Benim canlardan bilen vardır. Böyle şey şu anda geldi. Tam karşımızda sanayi var arkadaşlar. Şöyle çekip belki fotoğrafını katabilirim ama belki de yapmam. Her neyse hep araba geçiyor. Bilirsiniz zaten öyle. O yüzden arkadan hep ses geliyor. Şu an artık aklım başında <laughs> pencereyi kapatıyorum ama yine ses geliyor. Her neyse.
bilmiyorum yani. Şimdi ben Luka ve Mia'ya ve kızıma da açıklamak istiyorum bunu. Bu arada arkadaşlar bir misafirimiz var. Riley. <clears throat> Kızımın yani bizim kuzenimiz. O da geldi bize. Merhaba millet.
Ablam bu arada bu.
Mutlu olmaya çalışacağım. Aa, iyi misin Vensi? İyiyim, iyiyim. Bize ne açıklayacaksın yani, o kadar bizi topladın. Önemli bir şey galiba.
Şu detay var ya, bunu da yapıyorum. Ve bu gitar ne alaka onu da bilmiyorum.
Evet, önemli bir şey. Çocuklar siz oradan kalkın bakalım. Ben size otursun. Tamam hala. Tamam hala.
Bu karakterlerin hepsini yani şu kız ve şu sarışın kızı ablam yaptı arkadaşlar. Ben de aldım işte. <laughs>
Anne önemli bir şey mi var? Yok kızım, pek önemli şey yok yani. Ne bilmiyorum. Tamam, size göre önemli olabilir ama bana...
Bu saçı çok seviyorum. Belki kızımın saçını bu yaparım. Çünkü çok tatlı geliyor ya. Yaparım belki ya. Yapayım mı? Yorumlara yazın bakalım. Ve birazdan videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bence yeter bu kadar. Ben sonra belki bunun part 2'sini atarım yani. Tutarsa, güzel bir izleyici olursa.
Benim için de çok önemli. Ben saçmaladım yine. Hadi ben anlatayım.
Anlat.
Bekliyoruz. Buraya geçelim.
Oraya geçin hadi. Hadi bakalım.
Ben, sen, ben.
Ben, sen, Ben.
Ya nasıl söyleyeceğimi bile bilmiyorum. Ben hamileyim. Ne? Ne?
Neyse.
Hamile misin?
Ay yanlışlıkla video durduracağımı sesini kapattım. Neyse. Burada her zamanki gibi ne? Ne? Herkesin yaptığı gibi şu efekti işte. Herkes gibi. Bunlar ne sonra ne ne diyecek ama neyse arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, videom böyleydi. Part 2'sini bekliyorsanız atabilirim. Ve bu videoyu arkadaşlar editlemeyeceğim. Çünkü bence hiçbir gerek yok. Şu düt efektlerine gerek yok zaten. Olan oldu arkadaşlar. Evet, videom bu kadardı bir tanelerim. Şu anki kanalım böyle. Kanalımı seviyorum. Bir ara çalınmıştı kanalım. O yüzden videoların hepsi gitti. Çok üzgünüm ama artık bitti. Artık bitti. Şimdi yeni kanalımdayım. Yeni kanalımı çok seviyorum. Yeni videomu çektim. Paylaşacağım. İyi ki varsınız. Videomun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın.